Çocuklara sürprizim var. Hadi gidelim, ne yapıyorlar bakalım. Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Oynuyor.
Oyun mu oynuyorsunuz? Aferin size. Size sürprizim var.
Ne? Acaba?
Çıkarayım mı?
Evet.
Çıkarayım mı?
Evet. Kesin.
1, 2, 3. Baloncuk makinesi. Çok güzel. Baloncuk yapalım mı arkadaşlar? Getir açalım aşkım.
Anne.
Dur.
Silahı bana versene, ben büyüğüm ya.
Dur anneciğim. Dur. Bunu kuralım da ama. Dur. Arkadaşlar bunu açalım biz. Baloncuk makinemizi çıkarttık. Suyumuzu koyduk. Şimdi deneyeceğiz. Hadi Ada. Hadi geç oraya. Ada geç. 1, 2, 3.
Hadi ver anne, bir kez de ben yapacağım.
Hadi Filiz Elçin sen yap şimdi de. Oo, çok güzel. Bir sürü baloncuk. Harika.
Çok eğlenceli.
Ada gördün mü? Çok güzel. Beğendiniz mi? Hayır, onu ellemek yok. Hayır. Abla yapsın. Sen balonları patlat. Oldu mu? Aa, çok güzel. Her yer balon oldu.
<laughs> Kim temizleyecek bunları?
Gördünüz mü? Filiz Elçin temizleyecek.
Tabii ki de sen.
<laughs> Bana yardım etmeyecek misin?
Edeceğim. Ama bak.
Aa!
<laughs>
Çok güzel. Havaya yap ablası. Havaya yap.
Hava.
1, 2, 3. Baloncuk yağmuru. Çok güzel. Gördün mü anneciğim?
Bir daha yağmur yağsın mı arkadaşlar?
1, 2, 3. Çok güzel.
Bu oyuncağı
Harika. Gördünüz mü arkadaşlar?
biz nerede aldık biliyor musun abi? Ben de.
Arkadaşlar çok güzel. Ay, bir sürü baloncuk.
Adam.
Ama havaya yapalım. Aa, Adaya bakın. Çok tatlı. Çok güzel. Hadi baloncukları patlatın. Pıt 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 pıt. Çok güzel.
İlacı biterse.
1, 2, 3. Ben de yapacağım. Bana da ver ablası. Ben de yapacağım.
Bir dakika. Sana hazır.
Ver. Ben de istiyorum.
Hadi ben yapayım, siz eğlenin. Hadi.
Bir, iki.
1, 2, 3 Ada. Geliyor Filiz Elçin. Oo! Çok güzel.
Yağmur yağsın, yağmur yağsın.
Baloncuk yağmuru yapalım mı?
Evet.
Hadi. 1, 2, 3. Oo!
İlacımıza bir
Arkadaşlar biz çok beğendik. Şimdi dur, Adaya yağmur yağdıracağım. Ablası dur. Bir saniye. Oo!
Bana ver şimdi. Üstü ben yapacağım şimdi.
Ada da yapmak istiyor.
Ama ona yaptıramayız, küçük çünkü.
Sen çok mu küçüksün? Oo, çok güzel.
Aa! Keşke biraz.
Biz çok eğlendik. Hayır, yüzüne yapma ablası. Ay. <laughs>
Biraz daha fazla yaparsak daha fazla gelir gibi görünüyor.
Evet. Arkadaşlar sürprizimi beğendiniz mi?
Evet, çok beğendik biz ya.
Filiz Elçin'le Ada çok beğendi. Siz de umarım beğenmişsinizdir sürprizimi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atın.
Anne bitti.
Hoşça kalın. Bay bay yapın kızlar.
Hoş geldin.
Biz oynamaya devam ediyoruz.